Bana bir bak, bir bak. Bir kahve içebilir miyim? Bugün Fenerbahçe Kalamış'tayız. Konuğumuz Hande Doğandemir ve köpeği Ginger.
Aa, ne oldu?
Kıskanç mı?
Evet ya, beni biraz fazla kıskanıyor <laughs> galiba. Ya açıkçası şu an böyle durduğuna bakmayın, o bir yere girdiğimizde asla durmuyor. Tek tedirginliğim bütün masaları gezip herkese kendini sevdirmeden beni oturtturmuyor mesela. O yüzden ben tanıdığım tanımadığım herkese sohbet etmek zorunda <laughs> kalıyorum. Sokakta bile yürürken karşıdan gelen insanlara böyle iki ayağının üstüne zıplayarak gidiyor ve hayatlarında <laughs> öyle bir şey görmemiş insanlar şaşırıyorlar tabii ki yani.